Yaz güneşi pırıl pırıl parıldar. Doğanın kollarında dans edilir tarla. Çiçekler açar, renk renk boyar. Rüzgarın kucağında sallanır nar taneleri. Mavi gökyüzü masmavi umman. Kuşlar cıvıldaşır, uçar orman. Deniz kumlara sevgiyle vurur. Yaz mevsimi gelmiş, kapıyı çalmış durur. İnci gibi terler alınlar. Geceleri serin rüyalar dolanır. Işıltılı yıldızlar gökyüzünde yarışır. Yaz geceleri masal tadında uyanır. Sıcak kumlar denizle buluşur. Serin sular ayaklara dokunur. Tatlı meltemler esintiyle gelir. Yazın büyülü dünyası açar kalplere perde. Gelir yazla birlikte sevinçler, coşkular. Dolup taşar hayatın renkli kovalar. Bir yaza daha merhaba diyoruz. Umudumuz, mutluluğumuzla dolu.